Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün MCSG oynuyoruz ve tek başıma değilim. <laughs> Yanımda grubum var arkadaşlar. Tabii konuşmada yoklar. Ama şöyle söyleyeyim. En son videomda söylediğim gibi bir grup oluşturuldu. Benle gelin, ortada kalın, ortada kalın. Tamam, benleler. Hadi gidelim. Bir grup oluşturuldu arkadaşlar. MCSG grubu. Skype'da yazmak yasak. Ben size serverları söylüyorum. Ve bununla birlikte server'a giriyoruz. Birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şimdi çok kişiyiz. <laughs> Çok kişi var. Allah! Şimdi ortada mı kalsaydık acaba? <laughs> Ben hiçbir bilgi vermedim kimse. Hiçbir şeyim de yok. Hiçbir itemim de yok. Bakayım. Allah, tek kaldım. <laughs> Evet, grup kurmuştuk. Grup mahvoldu. Bir sonrakine ortada kalırız. Her neyse, önemli değil. Bakayım nereye gidebilirim? Hiç itemim yok ya. Ne yapacağım? Kaldım böyle. Şurada bir kapı vardı sanki eskiden ya. Aa, açamadım. Ulan tek kaldık. Kimler burada acaba ya? Ulan hiçbir itemim de yok ha. Sıçtık. <laughs> Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Evet. Mesela kazandığım oyunları dersimiz oyuna koymayı düşünüyorum. Kaybettiğimi de TürkçeMinecraft kanalına koymayı düşünüyorum. Böylelikle TürkçeMinecraft kanalında bir sürü video olacak ve kazandıklarımı da artık şeye koymuş olacağım işte. Bir dakika. Dersimiz oyuna koymuş olacağım. Yani Hunger Games oynayacağım. Bayağı. Yani hepsini koymaya çalışacağım. Amacım o. Şunu bu arada açınca galiba aşağıya düşüyoruz. O yüzden kaldı burada. Evet. Fena değiliz. Şunu şöyle koyalım. Kimler yaşıyor? <laughs> Evet. Dediğim gibi grup kurduk. MCSG grubu. Ve yani mesela bugün biri bounty yatırdı. Bounty yatırmayın lan. Yatırmayın. Bounty yatırmayın. Ölürüm, boşa gider. Abi 31 bounty. <laughs> Yapma yapma. Yapma yapma yapma. Öl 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 öl. Öl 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 lütfen lütfen. Hayır hayır öldüm. Olamaz. Hayır. <laughs> Abi herifin çok az canı kalmıştı. Olamaz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Çok kısa bir videodu. <laughs> Çok büyük bir fail oldu ya. Neyse bu gruptan bahsetmiş oldum. O yüzden bu videoyu koyacağım. Her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.